olat sen sen pilot Allah kurtarsın hayırdır kardeşim sen yaşıyor muydun lan biz seni öldü biliyorduk. Ecel işte. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Herkes öldü ama lan. Herkes öldü. Erniko'nun yanındaki herkes öldü. Bir tek sen ölmedin. Ha. Ama senin adına sevindim. Şanslı adammışsın. Ne vakit düştün lan buraya? Beş yıl oldu. Oh. Erniko... ...öleli de beş yıl oldu oğlum. Evet. Neden düştün buraya? Hı? Ne Erniko'yla tüm arkadaşlarımız öldürülünce... Hı. ...ben de kimsesiz kaldım öyle. Biz vardık. Biz vardık oğlum. Ben vardım. Vedat vardı. Ha ne bileyim işte pilot. Gittim ben öyle polise teslim oldum. Korktuğun için mi? Hı? Korktuğun için mi oğlum? Ernikoyu öldüren... ...seni de öldürür diye korktuğun için mi sığındın bu mapus damına ha? Bak... ...hiçbir şey sandığın gibi değil. Neymiş lan benim sandığım gibi olmayan? Anlatamam pilot. Sen hele bir geç şöyle yerine yerleş. Oğlum Memo. Pilot abine bir çay koy. Herkes yanındaydı lan. Herkes Ernikon'un yanındaydı. Sen de oradaydın. Lan. Lan. Yoksa sen mi sattın lan Ernikon'u? Hanım oh, oh. biz sadece konuşuyorduk. Ha şöyle yola gel. Konuşacaksan adam gibi konuş Talat abimizle. Talat. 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 Hiç de yalnız değilmişsin oğlum. Burada kendine bayağı bir köpek edinmişsin. <laughs> 웃 <laughs> Sen neden ölmedin lan? Sen neden sağ kaldın la? lan? Aa! Oğlum öleceksin lan! Oh, Öldün oğlum sen! Öldün lan! Öldün lan! Lan kesin lan kuşçu! Ne oluyor burada? Talat! <laughs> bakın hepiniz yüzeye atarım ona göre! Duydunuz mu hepinize? Hayırdır? Sen de gelir gelmez arıza mı çıkardın? Yok. Yok bir şey. Yok bir şey desene lan Talat. Desene lan yok bir şey diye. Desene lan! Desene lan! Desene lan! Oğlum! Öldün lan sen! Emniko'yu satmak ne demek Babam, lan? Babam ne lan Babam ulan! Babam ulan o benim! Öldün oğlum sen öldün! Ulan! Oğlum o benim babam da Abi kim bu adam? Senden ne istiyor? Eski bir mevzu Cihangir. Ama bak. Bu adam duymak istediğini duyana kadar asla vazgeçmez. Duymak istediğini abi. İşte orası sır. Sana da söyleyemem. Gördün işte halini. Manyağın teki. O vazgeçmeyecek ama... ...bizim onu vazgeçirmemiz lazım. Koşa döner dönmez. Şişleriz abi. Senin en çok bu huynu seviyorum. Pratik düşünüyorsun. Eyvallah. Belki haberin yoktur Samim. Bu hayatta beni tehdit ettikten sonra ...uyuduğu ilk uykudan uyanabilen yoktur. Ben tehdit etmedim Kurt Bey. Benimki masum bir teklifti. Sadakatimi teklif ettim. Ali'nin oğlunu öldürten Enrico ile olan hukukunu unutmayı da. Eğer bundan sonra bastığın yere dikkat edersen, Ecel'in gelene kadar ölmezsin. Bu iyiliğini hiç unutmam, Kurt Bey yaşadığım sürece benden sadakatten başka bir şey görmeyeceksiniz. Nasıl yapacaksın? Nasıl durduracaksın Ali'yi? Ali'nin etrafına bir labirent ördüm. İstediği gibi dolansın dursun. Geçmişindeki ya. hayaletlerden başka hiçbir şeyi bulamayacak. Peki nasıl olacak bu iş? Ali'nin Gömdiklerinden birini mezarından çıkarttım. Bütün her şeyi o halledecek. Size asla ulaşamayacak.